Dağların arasında, alışveriş merkezlerinin yanında, trenlerin içinden geçtiği ve kalelerin içine yapılan bu stadyumlar görenleri hayrete düşürüyor. Bu stadyumlar belki dünyanın en iyileri arasına girmiyor. Belki büyük kulüplere ev sahipliği yapmıyorlar ancak yapıları ve görünüşleri sebebiyle eşsiz oldukları inkar edilemez. Dünyanın dört bir yanından gerek konumları gerekse yapılarıyla futbol müsabakalarını oldukça çekici hale getiren stadyumlarına gelin birlikte bakalım. Tartan Čierny Balog. Slovak Minos Tartan Čierny Balog'un taraftarları tribünlerinden geçen buharlı tren maç sırasında taraftarların görüşlerini kısmen engelliyor. Estadio Hernando Siles. Bolivya'nın La Paz kentinde Estadio Hernando Siles milli takımın yanı sıra rakipleri Kulüp Bolivar ve The Strongest için futbol sahası. Aynı zamanda konumu nedeniyle deplasman takımları için çok zorlu bir yer. Deniz seviyesinden 11.932 fit yükseklikte. Hatırlayacağınız üzere Lionel Messi bu sahada kusmuştu. Lionel Messi 2013 yılında Bolivya ile Arjantin arasında oynanan Dünya Kupası elemeleri sırasında bu sahada kustu ve irtifa hastalığından dolayı müzdaripti. Stadion Voždovac. Stadion Voždovac, Sırbistan'ın Belgrad şehrinde bulunan bir stat. Stadyumun altında 2012 yılında inşa edilen bir McDonald's, KFC ve bir süpermarket var. Yani bir alışveriş merkezi ile iç içe. Estadio Municipal de Braga. Portekiz'in Braga takımının stadı. Euro 2004 öncesinde Monte Castro taş ocağından oyulmuştu. Temelde bir uçurumun üzerinde. Arsenal 2011'de Şampiyonlar Ligi'nde 2-0 yenilerek buradan ayrılmıştı. Çarpıcı bir manzara ve her iki stand da sahanın üzerinde çelik tellerle birbirine bağlı. Her biri 15.000'e kadar taraftar kapasitesine sahip. Dünyanın en yüksek stadyumu Ottmar Hitzfeld Gisborne Arena. Bu stadyum dünyada futbol oynamak için en yüksek yer. Gisborne Futbol Kulübü'ne yakın evi olan taraftarlar eğer futbol istediğiniz kalitede değilse İsviçre dağlarının pastoral çevresinin tadını çıkarabilirler. Ama oraya ulaşmak biraz zor. Araba ile ulaşım çok yüksek olduğu için zor. Fakat yakınlardaki Stalden köyüne gidip teleferik almanız gerekiyor. Svangaskarg. Yaklaşık 800 kişilik bir nüfusa sahip Faroe Adaları'nda bir ada olan Toftir'de bulunan Svangaskarg tuhaf bir şekilde 6000 seyirci kapasitesine sahip. Eskiden Malta'ya karşı 1998'deki galibiyetin kaydedildiği milli takımın stadyumu. Ancak o zamandan beri Tórsvøllur'daki bir stadyuma taşındılar. Yine de burası yeşil tepelerle çevrili ve çarpıcı bir mavi göl manzarası sunmaktadır. Bu stat aynı zamanda Toftir takımına ev sahipliği yapıyor. Gospin Dolak, Hırvatistan'a geri dönüyoruz. Başka bir aydınlatıcı arenaya gidiyoruz. Imotski'deki Gospin Dolak size stadın arkasında mavi gölü bulacağınız bir lagüne 1640 fitlik bir düşüş olduğunu söyleyene kadar oldukça normal görünüyor.
Imotski'ye ev sahipliği yapıyor ve 4000 taraftarı ağırlıyor. The Float, Marina Bay. Singapur'da Marina Bay'da özel olarak yapılmış yüzen platformda yapılan bu saha da dahil olmak üzere işleri biraz farklı yapmaktan hoşlanıyorlar. Bu platform 2007'de açıldı ve resmi olarak en büyük yüzer sahne ve bu nedenle 30 bin kapasiteli mekanda düzenli olarak pop konserleri veriliyor. Ancak Singapur milli takımı burada oynama fırsatını henüz değerlendiremedi. Aslında The Float'ta Pazar Ligi futbolunun ötesinde hiçbir şey gerçekleşmedi. Mbatha Stadyumu. Güney Afrika'nın 5. en büyük spor stadyumu olan Mahikeng'deki Mbatha Stadyumu 59 bin kapasiteye sahip. 59 bin kapasiteye rağmen 2010 Dünya Kupası seçimleri için reddedildi. Stadın platformlarının bazı kısımları sahaya bakmıyor. Norveç Henningsvær Stadyumu. Norveç'teki Henningsvær Stadı dünyanın en güzel manzaralı futbol sahalarından biri. Küçük bir adacık üzerinde yer alan saha, dağlar, koylar ve deniz manzarası ile futbolu adeta bir rüyaya dönüştürüyor. Manzara o kadar güzel ki herhalde kimse izlemez diye maçların izlenmesi için bir tribün bulunmuyor. Sahayı daha çok amatör oyuncular kullanıyor. Bu ve benzeri içerikleri izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.